Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir tatlı tarifiyle geldim. Ramazan'da sofralarınızı şenlendirecek, damakları çatlatan güzel şekerpare tarifiyle geldim arkadaşlar. Şöyle bir tencereme dört su bardağı klasik bardakla şekerimi koydum. Şöyle yine aynı ölçüde dört su bardağı suyumu da ekliyorum. İlk olarak şerbetimizi yapmakla başlıyoruz. Şöyle bir dilim limonumu atıyorum. Şöyle güzelce karıştırıp ocağımın üzerine alacağım. Kaynamaya başladıktan sonra bir on dakika kaynatıp altını kapatıp soğumaya bırakacağım arkadaşlar. Şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak olacak. Evet, ben şerbetimi ocağıma alıyorum hemen. Evet arkadaşlar, tatlımızı hamurunu yapmaya geçtim. Şöyle iki yüz elli gram tereyağı şöyle karıştırma kabına alıyorum. Oda ısısında olmasına dikkat ediyoruz. Burada iki tane yumurtam var. Sarısının birinin sarısını üzerine sürmek için kenara ayırdım. Geri kalan üzerine ekliyorum. Şöyle bir su bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı irmik, şöyle bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilin var. Onları da önden ekliyorum. Şöyle karıştıralım. Ondan sonra un ilavesini yapacağım. Yanıma üç buçuk su bardağı unumu da aldım. Şöyle karıştıralım. Hemen unumu bir kısmını ekleyeyim. Hepsini birden eklemiyorum. Şöyle elimle yoğurmaya geçeceğim hemen. Şöyle Bismillah diyerek hamurumu yoğurmaya geçiyorum. Bu aşamada ununuzu birden eklemeyin arkadaşlar. İhtiyaç oldukça yavaş yavaş eklemesini yapın.
Evet, bunu hepsini ekliyorum. Şöyle güzelce yoğuralım. Evet, hamurumu çok güzel bir şekilde yoğurdum. Şöyle gördüğünüz gibi çok da sert olmayan, yumuşak olmayan, ikisinin arası güzel kıvamda bir hamur. Hemen şöyle hamurumu masama alıyorum. Şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp şöyle hafifçe elimle bastırıyorum. Dileyen bu aşamada uzun şekilde verebilir. Ben şöyle yuvarlak yuvarlak şekiller vereceğim. Şöyle güzelce yuvarladıktan sonra hafifçe bastıralım. Çünkü birazcık kabarma aşaması da var. Hemen şöyle tepsimi yanıma aldım. Evet, şeklimiz bu. Ben bu şekilde yapıp tepsime dolduruyorum. Evet arkadaşlar, şekerparelerimi tepsime dizdim. Şöyle bir tane ayırmış olduğum yumurta sarısı vardı. Şöyle hemen üzerlerine şöyle birer parça sürelim. Fırınımı yüz seksen derece ayarladım. Isınmış fırınıma atacağım tatlılarımı. Dileyen uzun şeklini verip üzerine çatal çekebilir. Ben yuvarlak yaptım. Fındıklı yapacağım. Üzerine birer tane fındık koyacağım.
Evet, şöyle hemen üstlerine birer tane fındık bastırıyorum şöyle. Hafif bastıralım, kabardığı zaman dışarıya çıkmasın. Şuradakini sürmeyi unutmuşum. Hemen ona da süreyim. Çok lezzetli, pratik, bereketli tarif arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Ramazan sofralarına, bayramda gelen misafirlere ikramlık olarak aklınızda bulunsun. Çok güzel bir tarif. Evet, şimdi ısınmış yüz seksen derece fırınıma tatlılarımı gönderiyorum. Evet, şekerparelerimiz çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi soğumuş olan şerbetimi şöyle şekerparelerimin üzerine gelecek şekilde gezdiriyorum. Hepsinin üzerine gelecek şekilde. Evet, bu kadar şerbet yeterli. Şöyle şimdi bunu iki üç saat dinlenmesi için kenara bırakıyorum. Evet arkadaşlar, tatlım çok güzel bir şekilde şerbetini çekti. Gördüğünüz gibi çok güzel, harika görünüyor. Şöyle yakından alayım. Gerçekten çok güzel. Ne kadar dinlenirse o kadar da lezzetli olacak tabii ki. Bugünkü videomun tarifinin sonuna geldim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenip beğeni yapmayı, o güzel yorumlarınızı yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.